Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Bugün hafif parçalı bulutlu bir hava var Antalya'da. Ben bugün evdeyim. Bizimkiler gelme dedi. Kız kardeşim Nazlı hastaneye gidecek. Su ısıttım. Sezgin, kahve içer misin?
Olur.
Sezgin'i uyandırdım. Bugün erken uyandık. Neden erken uyandık? 4 tane ünite kanımız hazırdı. Son 2 tane daha vardı. Sezgin gibi Cuma'ya gidecekler. Cuma'dan sonra inşallah kan vermeye gidecekler. Tabii her gidenin olacak diye bir kaide yok. Kan değerleri düşük olabiliyor. Grip olabiliyorlar. Ondan dolayı fazla kişi arıyorlar. Bakalım bir inşallah tam kan tamamlanırsa haber verilecek hastaneye. Bugünlük ben çamaşır yıkadım. Ev topluyorum. Şöyle bir kan tamamlanırsa ameliyat günü tam netleşecek. Şu kahveyi verip geliyorum hemen. Sezgin telefon trafiğinde artık kişi bulmaya çalışıyor. Bugün Mavi ile Zed'le uğraşıyorum. Kan değerlerimiz bulunursa, ya kan değerlerimiz, <laughs> kanımız bulunursa Allah'ın izniyle bugün içinde ameliyat günümüz belli olacak. Bakalım bir. Başka neyimiz var bugün? Yani bugün şimdilik evdeyim ama eğer şey olursa, bu kan değerleri olmazsa ben büyük ihtimal hastaneye tekrar giderim. Kız kardeşleri gönderirim. Nasıl olsa takas yapılıyor diye. Sezgin'in yanında çok şey yapamıyorum. Telefon trafiği, kan arayışında dediğim gibi. İnşallah bakalım bir kişi, yani birkaç kişi daha var ama biz yedeklemeye çalışıyoruz. Olur veya olmaz diye. Çayımızın altını kapatalım. Suyumuzun altını kapatalım. Neyse bakalım şimdilik tekrar görüşürüz.
Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle en son yaptığım dolma harcımdan kalmıştı. Buzluktaydı. Çıkardım. Bayağı bir çözüldü. Daha çözülecek olanları da var ama sıkıntı değil. Şimdi ne yapacağız? Yalancı soğan dolması yapacağız. Yalancı derken yalancı değil dediğim yalancılığın şeyi nereden <laughs> geliyor? Haşlayıp tekrar sarmayacağız. Yani içine yapmayacağız. Biliyorsunuz şöyle göstereyim ben size. Tabii daha büyük soğanlardan yapılıyor. Uğraşmayacağız biz. Ve çok güzel oluyor. Normalde büyük soğanlardan oluyor. Büyük soğanlardan da nasıl oluyor? Şöyle göstereceğim ben şimdi size. Tabii şurasını da alalım biz başta. Şimdi normalde hatta şunu da soyayım, ondan sonra göstereyim. Daha büyük soğandan oluyor o aslında. Soğan kabuklarımızı soyduk. Sadece şöyle soğanın yarısından şöyle bir çeltik atıyorsunuz. Bunları suda haşlıyorsunuz. Haşladığınız zaman tabi bunlar sonra tek tek haşlanınca daha doğrusu çıkıyor. Şöyle düşünün. Şöyle dolma harcını buraya içine koyuyorsunuz. Şöyle şuraya. Ondan sonra şu şekilde sarıyorsunuz. Zaten yumuşamış oluyor. Tabi bu kadar sert olmamış oluyor. Bunu bu şekilde sarıyorsunuz. Tabi biz ne yapacağız? Biz yalancı yapacağımız için şurada tenceremiz var. Şimdi şunları ben bir doğrayayım. Şuralarını kırmıştım göstermek amaçlı. Ha pardon, bunları böyle yapmayacağız. Şöyle yuvarlak yuvarlak keseceğiz. Tabi başta kesmeseydim iyiydi ama neyse, sıkıntı değil. Önemli olan altını soğanla döşemek. Şöyle belli kalınlıklarda şöyle yapalım. Şöyle şöyle şu şekilde soğanları yuvarlak yuvarlak Şimdi şöyle göstereceğim. Bir sıra tencerenin altını şöyle küçüklerle hatta kaplayalım biz.
Şöyle biraz soğanım az oldu ama sıkıntı değil. Şöyle üstünü de şunlarla kapatacağım. Hatta şunun bir tanesini daha şöyle yapalım. Tencerenin altını daha da koyabilirsiniz. Benim harcım az olduğu için üstüne dolmalık harcımı yalancı dememin amacı bu kadar pratik olması. Ondan kaynaklı. Bütün pirinç tanelerini alalım ki ziyan olmasın. Şimdi şu harcımı bu şekilde yayacağım. Yalancı dememizdeki yani pratiklik açısından diyelim. Yaprak sarmasını da bu şekilde yapıyorlar. Tabii biz yaprak sarmasını bu şekilde yapmıyoruz. Bu soğanın lezzeti geçiyor. Bu çok güzel oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Şöyle üzerine soğanı komple kaplıyorsunuz. Soğanım azmış aslında. Ondan kaynaklı benim şey oldu. Hatta bir tane daha yapabilir miyim? Bir tane daha soğan yapabilirim. Şöyle şunları şöyle yapalım. Şuraya bir tane daha soğan yapayım ben. Son soğanımı da harcayacağım. Şu şekilde soğanları kaplıyoruz. Of, yandım. Soğan dolmamız, pratik soğan dolmamız hazır şu anda. Şimdi ben bunun sosunu vereceğim. Şöyle de bir tabak kapatacağım üzerine. Üzerine sosunu vereceğim. Pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra da tekrar görüşürüz diyelim. Şimdi şöyle bir hop açalım. Piştikten sonra tekrar göstereceğim. Pratiklik açısından böyle güzel oluyor ve kolay oluyor. Öbür türlü biraz zahmetli. Herkes soğan dolmasını yapmakta biraz şey yapar. Şöyle biraz sos gezdireceğim üzerine. Ondan sonra da tekrardan Pişirmeye devam edeceğiz. Şimdilik en sonki aşamadan sonra tekrar görüşmek üzere. Ne yapıyorum? Şöyle göstereyim ben size. Ege aradı. Geleceğim dedi. Anneciğim gelirken bir tane iki tane ekmek alsana dedim. Yanında cüzdanın param varsa dedim. Bazen cüzdanını götürmeyebiliyor. Bazen unutuyor diyelim size. Anne senden bir şey rica edeceğim dedi. Akıtma yapar mısın dedi. Malzemem varsa tabii dedi. Dedim var, yapayım. Ne yaptın dedi. Yalancı neydi? Soğan dolması <laughs> yaptım dedim. Tamam anneciğim dedim. Şu anda ne yaptım? Krep gibi düşünün. Hatta bunun içine böyle soğan koyabilirsiniz. Peynir koyabilirsiniz. Bizimki bugünkü sade bir krep olacak. Akıtma. Öyle söyleyeyim. Krepten ziyade akıtma. Şöyle yumuşak. Ekmek niyetine bugün bunlardan yiyeceğiz. Artı yalancı soğan dolmamız da hazır. Şöyle pişti. Demlemeye bıraktım. Bu arada kreplerle uğraşıyordum. Krep diyorum, akıtma diyorum. Normalde bize göre akıtma, yabancılara göre krep diyelim. Öyle söyleyeyim size. Daha aşağısı olmamış. Evet. <laughs> Diyeceksiniz krep tavam mı yok mu? Vardı zamanında. Tabi zamanla teflonu aşınınca da atmak zorunda kalıyorsunuz biliyorsunuz. İster istemez. Yumurta, süt, un. Kabartma tozu koymadım. Yumurta zaten kabartıyor onu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Yoruldun mu?
Yoruldum.
İbrahim Tatlıses mi dinliyorsun?
Yo. Dizisi çalmıyor.
Dedem pazartesi ameliyat olacak anneciğim.
Haberim var.
Var mı haberin? Bugün onaylanmış. Neyse ben şu akıtmalarımı pişireyim. Tekrar görüşürüz. Yalancı soğan dolmamızla birlikte tekrar görüşelim. Son akıtmamızı da yapıyoruz. Şöyle hemen bir soğan dolması için bir servis açalım. Şu akıtma işini bitireyim. Sizi ben şöyle yapayım. Altında da üstünde de soğan oluyor bu arada. Şunu şöyle kapatalım. Görseli önemli mi diyelim? Olduğu kadar diyelim.
Şöyle yalancı soğan dolmamız hazır. Buradan da yanında da krebimiz var. İster peynirle, ister domatesle, ister salçayla, çemenle. Çemenimiz var şöyle. Hatta bir ara bayağı oldu ben o çemeni yapalı. Şöyle az kaldı. Kahvaltılık bitmek üzere. Hatta bir arada beraber yaparız. Şöyle çemenli, domatesli, peynirli artık nasıl olursa afiyet olsun şimdilik bize. Merhabalar. Tekrar ben akşam ettik. Yemeğimizi yedik. Ay basayım basmayayım derken şey oldu. Şu ortalıkta olan battaniyemi yıkamıştım. Daha doğrusu bugün çok çamaşır yıkadım ben. Hatta şunu şöyle yapalım. Bu biraz daha dursun. Onu yıkadım, bunu yıkadım. Beyaz yıkadım, renkli yıkadım. Onların hepsi kurudu. Bir de sonra bornozumu atmıştım. Yemek yaparken salçalı yağ. <laughs> Üstüme sıçrattım. Komple yağ oldu. Orada çöp şey var. Çöp diyorum ya. Kedilerin kumları var. Çöp değil. Şimdi söndürelim. Artık ne yapalım? Dinlenme vakti. Bir battaniyeyi şey yapınca bir tane daha battaniye çıkardım. Artık ışıklar yandı. Perdemizi kapatalım. Perdemizi kapatalım. Şöyle. Hoppala. Ay çok yakın olduk. Güneşliğimi çekmem lazım arkada. Mavi de burada. Şöyle göstereyim. Mavis, mavis, mavi, mavi. Pist. Pisik. Pisi pisi. Çirkinliğine bakar mısınız bunun? Çok tatlı. Mamalarını yediler. Uyku saatleri. Zed de tuvalete gitti herhalde. Bakar mısınız? Gözlere bak. Gözlerine bak, gözlerine. Çok minnak bu, çok kibar bu. Ablalar, abileri. Çok kibar bir kedimiz var. Prensesimiz var. Zed, ha yok. Maması kalmıştı. Mama yiyor.
Mama yiyor. Ay ne yapalım? Normalde bir kahve yapacağım demiştim. Baktım Ege geldi. Yemeği şeyi bitireyim bir kahve yapayım diyordum. Ama artık yemek sonrası bir kahve yaparım. Babamın ameliyat günü bugün belli olmuş. İki ünite kanımız eksikti. Bir tanesini Sezgin verdi. Öbür arkadaşı da Sezgin geldi, üzerini değiştirdi gitti zaten. Sezgin verdi kanı. Yanındaki arkadaşın dişlerine implant yaptırdığı için almamışlar. Ondan dolayı bir kişi daha eksiğimiz vardı. Sağ olsun Cemil abi gönderdi. İki kişi daha göndermiş. Bir tane yedekli oldu. Şimdi diyeceksiniz ki siz neden vermiyorsunuz? Biz neden vermiyoruz? Bir tek Sezgin verdi. Ama Sezgin neden verdi? Çünkü gece çalışıp gündüz uyuduğu için. Hani gündüz kalkıp şey yapmasında sıkıntı olabiliyor. Uyku uyumadı mı tabii işe gitmesi daha zor oluyor. Bugün yattı. Cuma olduğu için, Cuma'ya gideceği için o arada erken kalktı. Bahane oldu hem de. Ondan Sezgin verdi. Hani sıkıntı olur olmaz hani bilemeyeceğiz. Çoğunun kan değerleri düşük. Ya da ilaç kullanıyor. Ya da neydi? Enfeksiyon, virüs yani gribal enfeksiyon olmuş oluyor. İltihap olmuş oluyor vücudunda. Sezgin de hatta bir ara korkmuştu. Acaba dedi ben dedi iltihap derler mi diye. Allah'tan Sezgin'de bir sıkıntı çıkmamış. Maşallah diyelim. Cemil abi veremiyor. Kan sıkıntısı var. Aksine ona kan vermemiz gerekiyor. Ben veremiyorum. Kan değerlerim düşük. Mustafa da verecek gibiydi ama tabii onda da bir şüpheliyiz. Onda da bir sıkıntısı var biliyordunuz uzun süre önce. İltihap vardı vücudunda. Verip vermeme konusunda sıkıntılıydı. Ama bugün gidecekti o da tekrardan. Sezgin ondan sonra iki kişi, üç kişi daha ayarladı. Ama <clears throat> iki ünite daha artı bir ile kanları tamamladığımız için şimdilik onların gitmesine gerek kalmadı. Gökhan, Nazlı, ablam, Cemile ablam bunlar yedekteler. Eğer acil tekrar hani ameliyat esnasında yeterli kan değil de ekstra kan olursa sağa sola başvurmaktansa hazırda 3 tane kanımız olsun. Tabii bunların verip vermeyeceği de muamma. Çünkü biliyorsunuz sıkıntı çıkabiliyor dediğim gibi. Değerleri düşük oluyor, gribal enfeksiyon olabiliyor. Yani oluyor da oluyor diyeyim size. Ondan dolayı doydun mu annem? Afiyet olsun. Ben hızlı bitirdim. Ege daha devam ediyordu. Bugün Ege'nin son günü. Cuma günü olduğu için cumartesi, pazar tatil. Ege daha doymamış. Maşallah çocuğuma. Acıkmış. <coughs> <coughs> Ege de normalde kan vermek istiyor. Ama tabii yaşı tutmadığı için veremiyor. Sıkıntı değil ben veririm dese de maalesef olmuyor. Şimdilik ameliyata hazırlanıyor. Bugün kız kardeşim Nazlı kalıyor. Ablam gidiyor. Pazar günü Cemre ile birlikte gelecekler. Cemre daha görmedi babamı. Ege iki kere gitti geldi. Alperen gitti geldi bir kere. Cemre de ameliyattan önce bir görmek istiyor. Hatta abla dedim ben sen Cemre'yi gönder biz çıkartırız gerekirse dedim. Normalde yaşı tutuyor ama tabii yolu bulamayacağı için dedim ben oraya kadar hastaneye kadar gelsin. Yardımcı olsun. Yok dedi. Ben dedi belki dedi pazartesi sabah dedi yetişemezsem erken alırlarsa dedi girmeden önce bir görmüş olayım dedi. Ben yarın hastaneye gideceğim. Pazartesi günü de Allah izin verirse erkenden orada olmayı düşünüyoruz. Sezgin'le birlikte gideceğiz. Ege hatta ben de okula gitmeyeyim dedi. Hayır dedim ben hafta içinde gitmek istiyorsan dedeni bir gör. Pazartesi günü dedim okuluna git. Zaten ameliyattan sonra büyük ihtimal yoğun bakıma, büyük ihtimal değil yoğun bakıma girecek. Ondan dolayı erken gitmeye çalışacağız pazartesi günü. Sezgin kendini gene geceye yazdırmış. Normalde gündüze geçireceklermiş. Sezgin kendini gece devam etsin diye izin istemiş tekrardan. Allah razı olsun vermişler. Şimdilik kanlarımız toplandı. Pazartesi günü de ameliyat günümüz var diyelim. Ne yapalım? Ben bugünlük bu kadar diyeceğim. İzninizi isteyeceğim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.